Esselamu aleyküm canlar, canana aşık olanlar. Rabbim dertlerimize derman, gönüllerimizi aşkıyla harman eylesin. Dostlarım, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün hayat pahalılığı üzerine konuşacağız. Ama böyle süslü cümlelerle değil, kitabın ortasından, sosyal mecralarımızda ne yaşıyorsak onu konuşacağız bugün. Çünkü gerçekten bıktık. Her gün yeni bir zam, her gün yeni bir sıkıntı. Hepimizin cebinde delikler var. Ama kimse bu delikleri nasıl kapatacağımızı söylemiyor. Söylemeyi bırakın, kimse soramıyor bile. Milletimizin ekonomik olarak ne halde olduğunu size anlatayım. Haberlere bakıyorum, vatandaşın biri anlatıyor. Geçen gün markete gittim, peynir almak istedim. Abi peynir olmuş altın. Yahu peynir bu, zengin işi mi oldu artık? Eskiden bu kadar para verip evimize peyniri zor alacağız desek inanın gülerlerdi bize. Ama şimdi her şey pahalı, her şey el yakıyor. Market sepetini doldurmak lüks oldu. Çıkıyorsun marketten, fişe bir bakıyorsun, bir ay maaşı verdin gitti. Soruyorum size, bu nasıl iş? Bir de kiralar var tabii. Yahu eskiden insanlar oturacak bir ev bulurdu, az çok bir kira öderdi. Şimdi her ay acaba ev sahibi ne kadar zam yapacak diye düşünmekten uykularımız kaçıyor. İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirler tamam da artık küçük şehirlerde bile kira ödemek bela oldu. Ev almayı zaten geçtik, kirada durmaya çalışıyoruz. Ekonominin ne hale geldiğini geçen hafta yaşadığım bir olay ile size anlatayım kıymetli kardeşlerim. Geçen hafta pazara gittim. Dedim ki biraz meyve sebze alayım. Evdeki eksikleri tamamlayayım. Çantayı doldurdum ama poşete baktım, yarısı bile dolmamış. Dedim herhalde fazla bir şey almadım. Sorun olmaz. Sonra pazarcıya fiyatını sordum. Abi bir fiyat söyledi, beynimden vurulmuşa döndüm. 590 lira. Şaka yapıyor sandım. Bir daha sordum. Adam bana ciddi ciddi bakıp evet abi 590 lira dedi. Sadece biber, domates, patates, limon, elma ve karpuz almıştım.
Limon dedim ya, altın mı alıyorum anlamadım. Yahu arkadaş, biz bu meyveyi sebzeyi alamaz hale geldik mi gerçekten? O an etrafa baktım. Pazar yerinde milletin yüzü asık. Kimse ne alacağını bilemiyor. Bir teyze vardı önünde. 2 kilo patates almış, onu da tezgahta bıraktı. Bana 1 kilo ver evladım, param yetmiyor dedi. Yemin ederim içim ezildi. İşin acı yanı hepimiz aynı durumdayız. Hepimizin cebinde para yok ama kimse sesini çıkaramıyor. Bu durum bizi nereye götürüyor? Hadi marketi kirayı bir kenara bıraktım. Ya eskiden bir iş bulup çalışmakla iş çözülüyordu. Şimdi asgari ücret desen daha maaş gelir gelmez tükeniyor. Her şey ateş pahası. Ama maaşlar yapılan zamlar karşısında eriyor. Millet borçla yaşıyor artık. Kredi kartları patlamış durumda. Borcu borçla kapatmaya çalışan bir toplum olduk. Faturalar da canımızı alıyor. Elektrik, su, doğalgaz vesaire. Özellikle kışın doğalgaz faturaları geldi mi resmen ailenle toplandığın akşamları kara kara düşünüyorsun. Bu ay hangi faturayı ödeyemeyeceğim acaba? Isınmak bile lüks oldu arkadaş. Elektriğe, suya, doğalgaza, telefona ve internete sürekli zam yapılıyor. Çıkıp konuşanlar da diyor ki sabredin, tasarruf yapın. E kardeşim, tasarruf yapıyoruz zaten. Daha ne yapalım? Battaniyeyle mi oturalım evde? Mum ışığında mı oturalım evimizde? Sadece fakir mi sabredip tasarruf edecek? Zengin ne yapacak? Sanki içinde bulunduğumuz sistem fakirden alıp zengine verme üzerine kurulmuş durumda. Ne yazık, ne yazık, ne kadar yazık. Geçmiş ümmetlere baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de bundan dolayı helak olan ümmetler var. Zengin zenginliğini ve saltanatını sürerken fakir ise fakirliğinin acısını çekiyor. Zengin fakirin halinden anlamıyor ve derdine derman olmuyor. Bundan dolayı nice helak olan topluluklar var. Tamam, sürekli şikayet ediyoruz. Ama bir çözüm var mı? Bize kim yardım edecek? Öncelikle kendi aramızda dayanışmayı arttırmamız lazım. Mahallemizdeki, çevremizdekilere, insanlara destek olmalıyız. Bir de devletin daha ciddi adımlar atması şart. Zengin daha zengin oluyor, fakir daha fakir. Bu uçurum her geçen gün büyüyor. Devlet bu işin kontrolünü eline almazsa vatandaş daha da zor durumda kalacak. Kimse kalkıp da fakirin ekmeğini elinden almaya kalkışmasın. Bu büyük bir vebal. Fakirin ekmeğini elinden almak isteyenlerin vay haline.
Şunu da belirtmeliyim ki bizler devletimizin bu durumu en kısa sürede çözeceğine ve vatandaşını enflasyona karşı ezdirmeyerek bu sıkıntılı durumlara düşmemizi isteyen şer odaklarına, kara borsacılara, stokçulara engel olarak halkını ezdirmeyerek refah seviyesine çıkartacağına cani gönülden inanıyoruz. Arkadaşlar, bugün hayat pahalılığını konuştuk. Eminim siz de benim anlattıklarımı birebir yaşıyorsunuz. Yorumlarda lütfen paylaşın. Markette, kirada, faturada siz neler yaşıyorsunuz? Birlikte dertleşelim. Belki sesimizi duyururuz. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı günler.